Selamlar arkadaşlar, bugün World War Z oynayacağız arkadaşlar. Yeni bir bakış açısı bakacağız. Bakalım nasıl oyun, tatlı mı, iyi mi, güzel mi? Bakacağız. Bölümlerde 1, 2, 3, 4 bölüm var. Channel modu var. Bu ne modu bilmiyorum. Kazanırsak iyi veriyormuş ha. Yapar mı acaba? Buna deneriz onu. Bölüm 1'den başlayalım. Ben bunu daha önce oynamıştım arkadaşlar. 4 bölümü varmış. Bölüm 1'den başlayacağım. Böyle zorluk modunu da ekstrem çok zor olur. Hard işte iş yapar diyor. 5 levelde denesek daha iyi olur. Ama olsun. Go'layacağız. Hemen bir bölüm maçı atalım. Bakalım nasıl olacak, tatlı mı olacak, geleceğiz mi, alacağız mı bilemedim. Bakalım. Görseli çok güzel bu arada. O zombi görseli niye böyle uzun yapmışlar? Ama loading ekranında böyle dandik bir resmi. Bence o zombi resmi kalsaymış da daha iyi olurmuş. Chapter 1'deyiz. Çatı katından aşağı atlayacağız. Oyun Left 4 Dead'e benziyor arkadaşlar. Left 4 Dead'den bir şey yapmışlar derler. Esinlenmişler diyeyim. Biraz daha şeyli sanki. Aksiyon. Biraz daha zor Left 4 Dead'de. Left 4 Dead'de kolaylıkla ilerleyebiliyorduk. Beklemiyor ki. Haydi başla. Her sesleri var arkadan. Gelmedi. Oyuncu başlar mısın ha?
God damn it, Bunko, I will leave your ass here.
Ha, direkt biraz acayip bir şey oldu.
Nobody is leaving anybody.
They're gonna steamroll the army and then they'll be back.
Zombiler geçti, sen nereye göster? Aa, oyunum kastı. Niye kastın? Grafikleri bir tık düşürsek mi acaba? Kastırdı oyun. Yok, çok da kasmıyor. Tamam, sıkıntı yok. Başlarken bir hafif kastı, bu burada da kıyamet kopmuş. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Dan, you hear me?
Ne oldu kanka?
Hey, what's up? I don't see you guys on the roof.
We're going for it.
Kafasına bir tek.
Trying the subway to Inwood. Over.
Yeah, really?
Ne oldu lan?
I don't...
Abi niye ölmüyorlar?
Maybe the grunts will wipe them out on the front.
Sağ olun yardımcı. Kanka item var mı burada? Hop, double shotgun iş yapmaz. Bir alalım, bomba alalım. Go'layalım. Devam go'ya. Bunlar ne kanka? Bunlar iş yapar mı ne? Çanta bu.
Stay sharp. We got a creeper.
Varmış buralarda. Kolsuzluğu yine her zaman gibi gösteriyorum. Zombiler biraz kalabalık gibi. İlerleyelim abi. Zevkli bir oyuna benziyor. Aa, Creeper'ı görmedim. Öldürün lan.
You're rat food
Canımı yedi oğlum ya.
Boşaltın abi şarjörü. Tak tak tak. Daha önce Kadir'le oynadık. Kadir'le biz geçememiştik Hard Mode'da. Bakalım tek başıma geçebilecek miyim? Bölüm oynamıştık Hard Mode'da Kadir'le.
Don't stop until you get to the elevator.
Bakalım bu bölümde ne olacak? Kanka ne yapıyorsun orada?
Sneaky Zeke is close.
Tamam. Tamam tamam, kimse duymadı bizi. Ablam ne yapıyorsun? Çat kafana.
Call the elevator.
Ha. Orada ben düştüm.
Creeper's gone.
Bana atar gider yaptı galiba. Bana şekil yaptı adam. O can da yok. Pompalı istemiyorum. El bombası doluymuş zaten. Bu.
Elevator cold.
Hareket tiket yapalım dedik. Olmadı. New York City aç bakalım. Aç bakalım. Ya geçen seferinde ben şey yapmıştım.
Last stop, shitbirds.
Burada zırhlı bir arkadaş çıkmıştı.
Sam, you there?
Bu sefer çıkmadı.
We're headed down. Have food.
Can bulmamız lazım. Takım arkadaşlarımın diğerlerinin hepsi canı full.
Gotta go now. You coming? Over.
Look, I got food and booze for a month.
Şimdi biraz azaldı. Bizim ölmememiz lazım. Diğerleri ölse de sıkıntı değil de bizim ölürsek. Abi niye kasıyorsun o? Hadi.
That's... shit.
Ayarlarını biraz kısayım ben ya.
That's a lot of Zeke. But we got no choice.
Aynen, biraz bunun ayarları kısma zamanı gelmiş. Video. Abi medium'dasın zaten ya.
Christ.
Baba mı almam lazım?
Goddamn Giving Day parade.
Burada da değil.
Not as boring.
Ya bunlar medium'da kalsın. Ufacık bir kıssak yeter aslında. 60 FPS. Yani Inter Milan. Tamam. Havale kasıyorsun. Ne kasıyorsun?
Shh. Keep the noise down.
Şşş.
Creeper is close.
Kanka. Oğlum dur lan. Ben sıkıyorum dedim.
Here they come!
Bir kızdı.
Sons of bitches are climbing! Hit 'em!
El bombası.
Grenade going! We take out enough of them, we can get down the elevator shaft.
İn abicim. İn abi. İn abi.
Okay? I'm hearing a lot of action from your way.
Not a good time, Dan.
Çıkarmazsak sıkıntı yok beyler. Çıkartmayın arkadaşları.
Loading ammo.
Daha ki ile sıkıyor gibi adamları da.
Who wants more?
İn abicim. İn. Çıkmayın. Rica ediyorum. Alma şekli güzelmiş ama.
Off the gas.
Reloading.
İn abi in.
Gonna hawk one!
Infector!
Yeah, uh-huh.
Ne adamı?
Who's next?
Ha, buradan da mı geliyorlarmış? Gelirsin. Abi oyun niye kasıyor ya?
Look out for the spitball! Screamer's calling in more.
Aa, arkadaşım bir de sıkıntı yaşıyor orada.
Hands up! Infector!
Came out of nowhere.
Şöyle bir tarayalım. Gelme ulan gelme!
We got a creep! Heads up! Infector!
Aa, biri koşuyordu işte.
Infector! She's gonna spit!
Vektörü indirin abi.
She ain't spitting anymore.
Zehirlemesin bizi. Siz ölebilirsiniz. Benim arkadaşlar ölebilir. Sıkıntı değil. Ben ölmediğim sürece problemimiz yok.
Gotta shut him up.
There's more where that came.
Sen ölsene inşaatçı. İnşaatçı ölmüyor ya. Hayata meydan okuyor. Kanka öl. Hala onları mı vuruyoruz hadi. Herkes öldü mü? Tamam. Daha mı geliyor? Yok.
Shut him up!
They stop. For now.
Tamam sakin kanka. Seviye lan.
Look out! Bomber! Okay.
El-Kaide lideri. Güzel patladım. Ama bir canımı alabilirim. Teşekkür ettim.
I got you.
Ben bir can basacağım.
Gonna be good. Look out for the bull.
O zırhlı geliyor.
Take out that screamer!
Hazır mısın kardeş? Biraz sinirlendi biraz. Dediğim gibi ben ölmediğim sürece öldü.
Friendly fire!
Ha, hadi gidelim. Hadi gidiyoruz beyler. İşte bu arada patatesmiş ya. Ne oluyor? Go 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 go. Ölmesin abi. Ölmemeye çalışalım lütfen. Rica ediyorum. Gidiyoruz hadi. Aa. Aa.
Clear. Subway should be just across the street.
Anda şurada bir... Az önce can basmamış mıydım? Can basar mısın kanka?
The screamer's calling in more.
All right, let's do this. I think we got them all.
Tekrar çalayım. Bu SMG'yi alacağım. Bu karbineyi bir sevmedim.
This'll do.
Oto taretleri bir çökeyim. Biri ağlıyor.
This'll buy us some time.
Bir dakika kanka. Oto taretlerini kuruyorum. Ne aşağı?
Thank God for that.
Benimki çok kötüymüş bunun.
Guys, I'm seeing a swarm coming straight for you.
Tam biraz sıkıntımız var biliyorum.
Where?
Farkındayım.
Right down Broadway.
Biraz sıkıntı yaşadığımızın farkındayım. Daha iyi gibi.
Oh, that's what I'm talking about.
Ohoho.
I found some defenses.
Defans kuruyoruz buraya hadi. Hadi defans kuracağız. Hadi go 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 go. Ve machine gun'ı koyayım.
50 cal ready to blast.
Bir tane daha vardı sanki orada. Çantam. Aa, şurada var.
Psst. Keep it down.
Sakin beyler sakin. Ellere dikkat. Açtı.
This'll help keep them back.
Ya kanka tamam.
Sneaky Zeke is close.
Tamam buraya daha giremez.
Razor wire in place.
Var mı daha başka destek? Aa, adam yağıyor.
Var mı daha gelecek? Yok. Bir şarjör değiştirmek istiyorum. Hemen. Aa, şurada bir destekli daha var. O ne kadar yerde?
Yeah, not trying to.
O AK-47 çök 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 çök. AK al abi, AK al.
This'll do.
Bir tane daha var.
Come on, give me something.
Aç abi. Can tırt. Alalım. Tamam, mermimiz full. Başlıyoruz hadi. Hazırım kanka. Kaç saniye var? Tamam, başlıyoruz. Ben machine gun'a geçtim, beni koruyun.
Here they come!
İşte geliyorlar. Gelecekleri varsa görecekleri var. Pozisyonu koru. Hemen koruyorum kanka. Pozisyonundayım. Arkamı korurlarsa arkadaşlar. Oha. Gökten yerden her yerden yağıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş ölün abi.
This is gonna be bad.
Racking them up.
Infector!
Kanka bir git oradan.
Hold your breath.
İn abi. Çıkmayın. Yukarı çıkmayın. Yukarı çıkmayın arkadaşlar. Lütfen bak rica ediyorum. Hadi yukarı çıkmıyorum.
They're climbing the gate!
Kapıyı kırdılar.
Get some, putas!
Abi ben niye zehirleniyorum?
Reloading!
Ölmemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ototaretimiz var hadi. Başından atladı değil. Bu arada öldük galiba ya.
Yeah, uh-huh. Who's next?
Ototaretin önünde durmasaydınız iyiydi ya.
Yeah, there's more where that came from.
Taret de vursaydı hani. Hadi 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 hadi. Yanaştırmayın abi, yanaştırmayın. Aha mermi bitiyor. Kırmayın la, kırmayın.
Loading ammo! Anybody else?
Taretin mermisi de bitti. Benim de mermi bitiyor. Burada biraz ağırlık var. Ağırlıkta ağırlığı engelleyelim. Hadi beyler bir şeyler yapın arkadaşlar. Adam gelenleri vur bot.
Come on, cabrones. Whoa!
Tamam, burası temiz abi.
Oh, yeah!
Anında
Racking them up.
Bull's finally down.
kanka. Hemen AK'ye de bir mermi buluyorum.
We should go before there's more. Dan, is the street clear to the subway?
Artık AK'mizde 280 mermisi var.
It ain't gonna get better.
Go.
Watch yourselves down there. Guy's a notorious whacker.
Hadi gidiyoruz kanka.
Thanks. Take care of yourself, Dan.
Yok.
It's a better time.
Bura gazlı, buradan gitmeyelim.
Over.
Better times. Over and out.
Hit the button.
Gördüm, geldim. Geldim, geldim, geldim. Hop açtım.
Run! No turning back now.
Hadi şeye gidiyoruz. Tren istasyonuna go. Elimde AK-47 var beyler. Sıkıntı yok.
Do not stop. Get to the subway.
Durmak yok. Go. Ne yapıyorsun lan? Hard modda hemen adam yok etmece.
Shh. Keep the noise down.
Garibime bir cam mı bassak acaba? Ablaya.
Y'all better run. Patching you up.
Ablaya bir cam bas. Vonko'cum.
Hold still for a sec.
Vonko'cum kendine hiç dikkat etmiyorsun.
Thank you.
Rica ederim. Kendine dikkat canımız var.
Move it.
Wait, I like to move it, move it. Aşağıda bir aksiyon var gibi. Yat yere, yat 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 yat.
Somebody's down here. You think it's another trap?
Mermi harcamanız gerek yok. Kekolara. Neyse siz vurun, ben harcamayayım mermi. Tabanca ile gideceğim ya da. Abi niye donuyor bu oyun ya?
Hazmat down.
At kanka abi. Azlandık.
Shit! The train!
Oi, get out of it!
We gotta shut him up!
Lan aha da shutdown olduk ha. Neyse AK'ye geçme zamanı.
Thought he had me there.
Haydi AK'ye tarama zamanı hadi.
Screamer calling in more.
Screamer varmış. Bize sıkıntı yaratıyormuş. Hemen Screamer'ı da bulalım.
Yeah.
Get off my train!
Ablacığım ölür müsün? Rica ediyorum. Hadi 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 abla. Pardon, istemeden oldu.
It's me! Look out for the spitball!
Abi nerede bu? Abicim öyle adamların önüne atlama da vuralım ya.
We gotta shut him up.
Bak sana cam bastık. Vardın ha. Oha.
Get back, you smelly bastards!
Abi nerede bu? İlerleyemiyoruz ki zombiden.
You're rat food now.
Ah, Screamer!
Bağırma la, bağırma la.
All right. Screamer down.
Düştü Screamer. Bunlar da bir down yapın abi.
Get back, you smelly bastards!
Tamam tamam geldim, sıkıntı yok, geldim geldim yetiştim. Geliyorum, sakin sakin geliyorum. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm dayı. Kapı aç kapı. Ha kapı aç kapı, vuracağım kafanı hadi. He daha temizlememişiz. Nereye temizlemedik? Tertemiz oğlum, daha ne var?
Get back, you smelly bastards!
Hani? Nerede adam? Temizle diyorsun da temizleyecek kimse ki. Vallahi yok la. Hani? Ha. Var mermi atsaydın bize.
Who the hell just shot up my train?
Ha. <laughs> Çok komik.
Get in here!
It's him.
Him? Oh, my reputation precedes me.
Var mı başka?
Listen, man, we need to drive this thing to Inwood right now.
Da öldü.
Evac, eh? Well, it'll cost you.
Ablam ne yapıyorsun? Yan yan yürüyor.
This rabbit hole is chock-a-block with goodies.
Bir AK daha var burada.
Bring 'em to me.
Ne istiyorsun kanka? Can mı? Mermi mi? Ne istiyorsun? He. Şey, malzeme taşı. Taşıyalım abi. Biliyorsun malzeme nedir?
Malzeme. Malzeme hem buldum.
Picked up another box.
Aldım birini kanka, koşun.
Should be enough.
Bu hadi zon.
Oh, hazmat over here.
Ablacım ya.
Gas bags down. Watch the fumes.
Lan. Arkamdan erkekler sar mı lan saldırma? Ablam sen niye yan yan yürüyorsun ya?
Man down.
Beni bir koru. Arkadaşlar şunu bir salayım.
What you asked for?
Oh, thank you ever so much.
Ha, sen nereden çıktın?
Hey, someone give him a hand!
Beyler ben bir can basayım kendime, hemen geliyorum.
Need
Ya.
All right.
Sevmiyorum suratıma bir şey atmasını.
somebody help.
Abi can bastım, daha yeni bastım can. Vallahi yeni bastım lan.
Friendly down over here.
Lan düştüm ya. Herkes mi düştü lan?
The ground.
Yazıklar olsun size ya. Allah dövdüler bizi ya. Herkes öldü. Anda böyle dayak yedik. Arkadaşlar bundan sonra trene binip gidiyorsunuz zaten. Bu bölümün devamını çekmeme gerek yok. Tekrar en baştan izlemenize gerek yok. En çok zombi ben öldürmüşüm. Adamın iki katı kadar zombi öldürdüm. Zaten her şeyde en iyisi benim zaten. Böyle bir level sistemi var. Level 6 attı beni. İyi level 6. Adrenalin olayı açıldı bende. SMG'de 1 leveliz daha. AK-47'de 2 leveliz. 265 para verdi. Para oyundaki böyle göstereyim. Silah sistemi. AK falan. Aa, bunu açabiliyoruz mu? Ha, açamıyoruz. Yani bunu takarsak diyor. Aynen, ikisini bir anda kullanamıyor musun? Sonra onu kullanmamıza gerek yok o zaman. Combat Rifle 3. level için para istiyor. 3. levelde bunu alalım. Yükseltelim. Gelsin. Video bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Oyun çok güzel. Şu an sanırım hala bedava dağıtılıyor. Epic Games'te bedava dağıtılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun, oynamak isteyen varsa alıp oynayabilir. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Bay bay.